Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün e, gündemimizde önemli bir konu var. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beşte yapılan Millî Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun altıncı toplantısı.
Evet.
Elimizdeki tutanaklar ve notlar üzerinden bu toplantıda neler konuşuldu, kimler vardı, hangi konular öne çıktı, bunlara biraz daha yakından bakacağız.
Hı hı.
Amacımız da bu kritik toplantıdaki özellikle hukuk dünyasından gelen görüşleri ve komisyonun kendi içindeki tartışmaları sizin için e, anlaşılır kılmak. O zaman lafı uzatmadan başlayalım. Bu altıncı toplantının konukları kimlerdi? Niye bu kadar önemliydi?
Şöyle, bu altıncı toplantı gerçekten kritikti çünkü komisyon bu kez hukukçuları dinledi. Yani Türkiye Barolar Birliği, T B B kısaca ve Mersin Barosu temsilcileri oradaydı.
Anladım. Hukukçuların olması önemli tabii.
Çok önemli, biliyorsunuz komisyon zaten toplumun farklı kesimlerini dinlemeye hedefliyor. Hukukçuların bakış açısı da işin yasal, anayasal çerçevesi açısından e, kilit noktada duruyor. Özellikle T B B'nin sunumu bayağı bir kapsamlıydı.
Hı hı.
Hatta tartışmaların yönünü de belirledi diyebiliriz. O yüzden bugün ağırlıklı olarak T B B neler söyledi, komisyon buna nasıl tepki verdi, biraz bunlara odaklanacağız.
Tamamdır. O zaman T B B'nin masaya ne getirdiğiyle başlayalım. Ne gibi talepleri, argümanları vardı, nasıl bir çerçeve çizdiler?
Vallahi T B B çok net, hatta yani bayağı keskin ön koşullar sundu diyebilirim. Sürecin sağlıklı yürümesi için bunlar olmazsa olmaz dediler. Üç tane ana başlık var.
Neymiş onlar?
Birincisi, terör örgütünün elindeki tüm silahlar, mühimmat ne varsa, yani istisnasız tamamen teslim edilecek.
Tamamen.
Evet. İkincisi, örgüt kendini feshettikten sonra hani başka bir isimle, başka bir yapıyla e, kesinlikle yeniden ortaya çıkmayacak, bunun güvencesi verilecek.
Bu önemli bir güvence tabii.
Çok. Üçüncüsü de Türkiye'nin üniter yapısı, bölünmez bütünlüğü. Buna tam ve koşulsuz bir şekilde bağlı kalınacağı açıkça taahhüt edilecek.
Bunlar gerçekten çok e, net çizgiler. Hani sadece silah bırakılsın denmiyor, ötesi var. Peki neden bu kadar net koydular bu koşulları? Yani stratejileri ne olabilir? Bu süreci açar mı yoksa tıkar mı acaba?
İşte orası biraz stratejik bir durum. T B B aslında bu koşullarla bir tür hukuki zemin oluşturuyor, bir meşruiyet standardı koyuyor ortaya.
Anladım.
Yani diyor ki bizim için kabul edilebilir barışın minimum şartları bunlardır. Bu bir yandan hani devletin, kamuoyunun temel beklentilerini de bir formüle döküyor, sürece bir çerçeve çiziyor belki.
Evet.
Ama diğer yandan tabii çıtayı bu kadar yükseğe koymak, özellikle şu yeniden yapılanma garantisi gibi biraz daha soyut bir talep mesela, ilk başta müzakereyi zorlayabilir.
Zorlayabilir, doğru.
Ama T B B açısından bakınca bu koşullar olmadan atılacak adımlar kalıcı olmaz diye düşünüyorlar sanırım. Yani hukukun üstünlüğü vurgusu hep ön planda.
Peki T B B sadece bu ön koşulları mı söyledi?
Yoksa daha geniş konulara da girdiler mi? İşte Kürt meselesiydi, demokratikleşmeydi, bunlar konuşuldu mu?
Kesinlikle girdiler. Hatta sunumlarının en çarpıcı yanlarından biri buydu belki de. Kürt meselesini aldılar, sadece bir güvenlik meselesi olmaktan çıkardılar, doğrudan Türkiye'nin genel demokratikleşme sorununun bir parçası olarak tanımladılar.
Oo, bu önemli bir bakış açısı.
Evet, yani e, kavramsal olarak önemli bir değişiklik bu. Diyorlar ki bu mesele çözülmeden Türkiye tam demokratikleşemez, demokratikleşme olmadan da bu mesele kalıcı olarak çözülemez. Birbirine bağlı yani.
Yani sadece silahlar sussun yeter demiyorlar anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Hatta daha da ileri gidiyorlar, negatif barış diye bir tabir kullandılar. Yani ateşkes süreci, çatışmaların durduğu dönemde bile diyorlar, temel hak ve özgürlüklerde ciddi sorunlar devam ediyor.
Negatif barış yani.
Yani silahlar susmuş ama alttaki sorunlar, adaletsizlik, hak ihlalleri devam ediyor. T B B özellikle mesela ifade özgürlüğü, toplanma hakkı, gösteri hakkı, bu alanlardaki baskıları, kısıtlamaları örneklerle anlatmış.
Hı hı.
Bu durum diyorlar, barış sürecinin ruhuna aykırı.
İlginç. Peki avukatlara, barolara yönelik baskılar, o konu da geldi mi gündeme? Yani kendi meslektaşlarının durumunu da anlattılar mı?
Evet evet ona özellikle vurgu yaptılar. Bir baronun başkanı ve yöneticileri bir basın açıklaması yapmışlar, sonra haklarında adli soruşturma açılmış. Bunun Türk hukuk tarihinde bir ilk olduğunu söylediler.
Vay canına.
İşte bunu örnek gösterip savunma hakkı ve meslek örgütleri üzerindeki baskılara dikkat çektiler. Hani bu durum avukatların işini serbestçe yapmasını engelliyor, bu da dolaylı olarak adil yargılanmayı zedeliyor demeye getirdiler ve konuyu genel olarak yargı bağımsızlığına bağladılar tabii.
Yargı bağımsızlığı demişken orada somut bir öneri var mıydı? Yoksa genel bir durum tespiti miydi?
Çok somut bir öneri geldi, hakim ve savcılar için coğrafi teminat.
Coğrafi teminat.
Evet, teknik gibi duruyor ama aslında çok temel bir şey. Yani hakim ve savcıların keyfi veya siyasi nedenlerle sürekli oradan oraya tayin edilmesinin önüne geçilmesi demek.
Anladım. Yer güvencesi.
Aynen. T B B diyor ki bu güvence olmazsa yargı mensupları nasıl tam bağımsız, tarafsız karar verecek? Zor. Dolayısıyla yargı bağımsızlığı için bu teminat şart dediler. Bu da yine gösteriyor ki mesele sadece silah değil, daha köklü yapısal reformlar lazım.
Af konusu, o da hep tartışılır. T B B bu konuda ne dedi? Genel af mı istediler yoksa daha farklı bir şey mi söylediler?
Af konusuna biraz mesafeli yaklaştılar aslında. Özellikle örtük af dedikleri şeyleri eleştirdiler.
Örtük af.
Yani açıkça bir af yasası çıkarmadan infaz kanununda falan değişiklik yapıp bazı mahkumların fiilen serbest kalmasını sağlamak gibi.
Bunlar hukuken sorunlu dediler.
Hı hı.
Hem Anayasa Mahkemesi kararlarına aykırı hem de toplumun adalet duygusunu zedeler dediler. Eğer bir af olacaksa bunun yeri belli. Türkiye Büyük Millet Meclisi orada anayasal çerçevede açıkça tartışılsın, karara bağlansın. Şeffaflık ve hukuka uygunluk istediler yani.
Peki ya şu sık sık duyduğumuz umut hakkı meselesi? Ağırlaştırılmış müebbet alanların durumu. Orada ne dediler? Bir koşul var mıydı?
Evet, umut hakkını da doğrudan terörün bitmesi koşuluna bağladılar.
Doğrudan mı?
Evet, umut hakkı dediğimiz şey, hani özellikle ağırlaştırılmış müebbet alanların belli bir süre sonra şartlı salıverilme ihtimalinin değerlendirilmesi, A İ H M kararlarıyla da gündemde olan bir konu.
Evet, biliyorum.
T B B dedi ki, bu ancak ve ancak terör Türkiye'de tamamen bittiği, meclis kürsüsünden resmen ilan edilirse mümkün olabilir. Hatta bu noktada Cumhurbaşkanı'nın terör bitmeden olmaz şeklindeki net tavrının örgütün silah bırakma noktasına gelmesinde etkili olduğunu da söylediler. Yani umut hakkı için önce terör bitecek, bu resmi olarak teyit edilecek, şart bu.
Anladım. T B B'nin sunumu bayağı kapsamlıymış gerçekten. Hassas konulara girmişler. Hem net koşullar var hem de geniş bir demokrasi, hukuk devleti çerçevesi. Peki komisyon üyeleri nasıl karşıladı bunu? Özellikle bu geniş çerçeve, net koşullar, komisyon içinde nasıl bir yankı buldu? Farklı sesler çıktı mı?
Çıktı, hem de nasıl. Ve belki de komisyonun en temel tartışma alanı tam da burada kendini gösterdi. Komisyonun kendi görevi, odağı ne olmalı?
Hmm, işte o önemli.
Bazı üyeler aynen T B B gibi düşündü. Dediler ki bu iş sadece silah bırakmakla bitmez. Bu çok daha geniş bir demokratikleşme, insan hakları, hukuk devleti meselesi.
Hı hı.
Bu üyeler komisyon gündemine T B B'nin bahsettiği ifade özgürlüğü, yargı bağımsızlığı, geçmişle yüzleşme gibi konuların da girmesi gerektiğini savundular. Hatta komisyonun mevcut amacının bu gerçeklik karşısında biraz dar kaldığını bile söylediler.
Yani biz sadece silahsızlanmayı değil, bütün bu demokratikleşme paketini konuşmalıyız diyen bir taraf var. E, peki diğer taraf ne dedi? Daha dar odak isteyenler?
Evet, işte tam karşıt görüşler de oradaydı. Başka üyeler de dedi ki, durun bakalım, komisyonun birincil ve en somut görevi terör örgütünün silahsızlaşmasını takip etmek, bu sürece destek olmak.
Odak noktamız bu diyorlar yani.
Aynen, gündemi T B B'nin çizdiği gibi aşırı genişletirsek asıl hedeften saparız, enerji dağılır, işler iyice karışır diye endişe ettiler. Yani önce şu silah işini bir çözelim, diğerleri de önemli ama bizim ana odağımız bu olsun dediler. Bu işte komisyon içinde ciddi bir gerilim noktası.
Evet.
Odaklanma mı, kapsayıcılık mı, pratik çözüm mü, köklü değişim mi? Bu gerilim komisyonun bundan sonraki işlerini de etkileyecek gibi duruyor.
Bu kapsam meselesi gerçekten komisyonun kimliğini, yol haritasını belirleyecek gibi.
Peki bu ana tartışma dışında üyeler arasında başka neler konuşuldu, tartışıldı?
E, pratik konular konuşuldu tabii. Mesela silahsızlanma süreci ne durumda, fiilen nasıl gidiyor, hangi aşamadayız gibi. Hatta bir öneri gelmiş, belki güvenlik bürokrasisini tekrar çağırıp güncel bilgi alalım diye.
Hı hı.
Geçmişle yüzleşme konusu yine geldi masaya. Faili meçhuller gibi çok hassas konular. Bir üye eski yaraları kaşımayalım derken, başkaları kalıcı barış için bu yüzleşme şart dedi. Bu da dönüp dolaşıp yine kapsam tartışmasına bağlanıyor aslında.
Bir de gelen konuklara, yani T B B gibi kurumlara nasıl yaklaşılmalı? Orada da bir tartışma olmuş galiba. Dinleyelim mi, sorgulayalım mı?
Evet, o da ilginç bir detaydı. Genel olarak herkes hemfikir, komisyon ev sahibi, farklı görüşte de olsa gelen herkesi saygıyla dinlemeli. Bunda sorun yok.
Tabii.
Ama bazı üyeler dedi ki dinlemek pasif bir onaylama olmamalı. Sunumlar bittikten sonra komisyon kendi içinde bu görüşleri eleştirel bir gözle değerlendirmeli. Farklı bakış açıları sunmalı. Bu doğal ve gerekli. Özellikle şey vurgulandı, hani İstanbul Barosu üzerinden kişisel polemiklere falan girilmesin, tartışma fikirler bazında kalsın.
Anladım.
Yani misafirperverlikle eleştirel düşünme arasında o hassas denge nasıl kurulacak? Bu da bir metodoloji tartışması aslında.
Bu gerçekten önemli bir denge. Herkesi dinleyip bir sonuca varmak. Peki dil konusu, ana dil hakları falan, onlar tekrar konuşuldu mu bu toplantıda?
Evet, ana dilde kendini ifade etme hakkının, talebinin önemi yine söylendi. Ama hemen ardından çok güçlü bir şekilde bin yıllık kardeşlik vurgusu yapıldı.
Hı hı.
Geçmişteki asimilasyon politikaları yanlıştı, ayrıştırıcı değil, tehlikeli dendi. Birlik ve beraberliği güçlendirecek, farklılıkların barış içinde yaşayacağı ortak bir dil, ortak bir hukuk anlayışı lazım dendi. Bu da aslında yine o geniş perspektif tartışmasıyla ilgiliydi. Demokratikleşme başlığı altında görülebilir.
Anlıyorum. Gerçekten çok boyutlu bir toplantıymış. Peki, tamam. Bütün bu konuşulanları bir toparlayalım. Bu altıncı toplantıdan, özellikle T B B sunumları ve komisyon içi tartışmalardan sizin için, yani dinleyicilerimiz için çıkarılacak ana sonuçlar, kilit noktalar neler?
Birkaç tane kritik nokta var bence. Birincisi, T B B üzerinden hukuk dünyası bu meseleyi dar bir güvenlik konusu olmaktan çıkardı. Temel bir hukukun üstünlüğü, insan hakları, demokratikleşme sorunu olarak ortaya koydu. Bu algı açısından önemli bir adımdı.
Evet.
İkincisi, sürecin ilerlemesi için çok net, hukuki temelli ön koşullar masaya kondu. İşte tam silahsızlanma, yeniden yapılanma garantisi, üniter yapıya bağlılık gibi. T B B diyor ki bunlar olmadan olmaz.
Üçüncüsü de sanırım komisyonun kendi içindeki o gerilim.
Kesinlikle.
Üçüncü ve belki de en önemli çıkarım bu, komisyonun kendi içinde yaşadığı kimlik ve görev tanımı tartışması. Bizim işimiz sadece silahların susması mı, yoksa bu işin gerektirdiği daha geniş demokratik reformları, hak ihlallerini de mi gündeme almalıyız? Bu soru komisyon üyelerini bölüyor ve komisyonun gelecekteki etkinliğini doğrudan etkileyecek bir şey. Dar odak mı, geniş vizyon mu? Bu gerilim sürecek gibi.
Peki bütün bunlar ışığında bu durum ileriye dönük ne ifade ediyor? Yani bu toplantı bize sürecin geleceği hakkında ne söylüyor?
Bu toplantı sürecin ne kadar hassas dengeler üzerinde yürüdüğünü, ne kadar çok boyutlu olduğunu bir kez daha gösterdi aslında. Başarı öyle sadece silahsızlanmanın teknik detaylarını çözmekle gelmeyecek gibi duruyor.
Hı hı.
Aynı zamanda T B B'nin de dediği gibi köklü hukuki ve demokratik sorunlara dokunmak, komisyon içindeki bu farklı beklentileri, vizyonları iyi yönetmek ve bütün bu süreçte kamuoyunda güveni, şeffaflığı sağlamak gerekiyor. Büyük resme bakarsak komisyonun rolü daha da kritikleşiyor.
Nasıl yani?
Yani bu hukuki talepler, T B B'den gelenler, siyasi gerçeklikler, toplumsal beklentiler, bunlar arasında nasıl bir köprü kuracak? İşte sürecin kaderini bu belirleyecek. Baroların sunduğu hukuki çerçeveyle siyasi irade ve komisyonun iç dinamikleri arasındaki uyum ya da çatışma önümüzdeki dönemin ana konularından biri olacak bence.
Gerçekten de hem hukuki açıdan derinlikli hem de komisyonun kendi içindeki zorlukları gösteren kritik bir toplantı olmuş. Hukukçuların net tavrını, koşullarını ve komisyondaki o kapsam tartışmalarını net biçimde görmüş olduk.
Evet, yani T B B ve Mersin Barosu'nun katılımı şu mesajı verdi. Kalıcı çözüm ancak sağlam hukuk, güçlü demokrasi ve insan haklarına saygıyla olur. Ama komisyon içi tartışmalar da gösterdi ki bu ideallere giden yolda görev tanımını netleştirmek, öncelikleri belirlemek, siyasi hassasiyetleri yönetmek hiç de kolay değil.
O zaman dinleyicileriniz için üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim belki de. Şimdi hukukçular ısrarla diyor ki terörün bitişiyle demokratikleşme, hukukun üstünlüğü arasında kopmaz bir bağ var. E komisyon içinde bile bu demokratikleşme gündemi ne kadar geniş olmalı diye tartışılıyor. Sizce bu iki hedef ayrı ayrı ele alınabilir mi?
Zor soru.
Yani komisyon sadece silahsızlanmaya odaklanırsa ama T B B'nin işaret ettiği o daha geniş demokratik hukuki sorunlar yeterince ele alınmazsa sonuç ne kadar kalıcı olur, ne kadar tatmin edici olur? Bu sanırım hepimizin önümüzdeki dönemde cevabını arayacağı kritik bir soru. Bir sonraki detaylı incelememize kadar hoşça kalın.